Tasarımı kendime ait olan patentli dıştan takma deniz motorlarında kullanılacak motor kilit sistemini tanıtmak için bu videoyu sunuyorum. Bu motor kilidi piyasadaki kilitlere göre farklılıklara sahiptir. üç yüz dört krom borulardan yapılmış, daha uzun ömürlü ve daha güvenlidir. İki borunun et kalınlığı beş buçuk milimetredir. Motor kulaklarının kilide girebilmesi için bu şekilde getirin. İç boruyu yukarı, dış boruyu ters istikamete çevirin ve üç yüz dört paslanmaz kilidi takın. Kilitleyin. Yaptığım bu kilit sistemi tüm motorlarda aynıdır. Sistemin tüm detaylarını görebilmeniz için atölye çekimi yaptık. Görüldüğü gibi kilit ve mandallara müdahale şansı bulunmamaktadır. Çok güvenlidir.